Malatya'daki kellayı yanında.
Pars ölü numarası yapıyor ha.
Tamam. Şeyde misin? Ha, ben sana WhatsApp'tan bir tane şey Seda şeyi yolladım. Aha. So, sonuna işte Muzaffer Göçer'in dünürü diye yazarsın. Aha, ya, söylersin. Ya bu bizim o siyah şey var ya köpek. Koca bir yılan yakalamış getirmiş. Nereden bulduysa evin önünde. Vallahi hiç sorma ya. Yılanla da oynuyor burada. Vallahi hiç sorma. Tamam. Hadi görüşürüz. Aha.